Sosyal medya paylaşımları ve açıklamalarıyla gündemden düşmeyen ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın başı dolandırıcılarla derde girdi. Gölcüklü bir müteahhitin adını kullanarak ev sattığını öğrenen Akalın, benim adımı kullanarak dolandırıcılık yapmışlar diyerek sevenlerini uyardı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sahne tarzı ve açıklamaları ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme gelen ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın ismi dolandırıcılık olaylarına karıştı. Akalın son paylaşımıyla takipçilerini bir daha uyardı. Hesabının hikayeler bölümünden yayınladığı yazıyla hayranlarını dolandırıcılara karşı uyaran Demet Akalın, Gölcük'te bir dolandırıcı müteahhit bu villa Demet Akalın'ın deyip ev satıyormuş. İnanmayın bacım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.